Futbolun heyecanına 12. haftaya hoş geldiniz diyoruz. İşaretler alındı. Maçın hakemi yardımcılarına baktı. Tamam mı? Tamam. O zaman başlasın ilk düdük. Musa Traore kaptırdı. Sekti. Gol pozisyonu. Bayrak kalktı. Offside. Türkan bu riskin bedelini pahalıya ödeyebilirdi. Burada offside bayrağı kalktı. Şenol ceza sahası. Şenol. Şenol kaleci Türkan. Şenol çok yerinde bir müdahale. Hızlı hücum şansı. Erhun top istedi. Sağ kanatta atmadı ona. Solda ata destek, free sarı kart gelebilir. Traore. Traore itiraz ediyor. Musa Traore. Traore'yi sakinleştiriyorlar. Jabi hareketli. Jabi içeri girdi. Jabi ara pası, gol pozisyonu, kaleye dışarı. Out. Cemal Şevket Kurt. İşte Jabi içeride. Orta şansı, şut pozisyonu dışarı. Kaptırdı, basit hata. Traore, Traore. Kaleci, dönen top. Atak devam ediyor. Ceza sahası içi. Tutmak yerine yumrukladı. Ufuk. Açtı ayağından. Tekrar kazandı. Traore araya girdi. Şenol Şoför Erhun'a kazandırdı. Erhun ceza sahasında, Erhun çekti. Erhun baktı. Erhun vurdu dışarıya. Tekrar Doğukan. Doğukan'a müdahale, hakem avantaja bıraktı. Kart gelecek bundan sonra diye düşünüyorum. Opa. Opa hareketli. Opa. Opa çekti. Opa pasını verdi. Erhun aldı. Erhun ceza sahasında. Erhun ortaya. Şenol Şoför. Kaleci Türkan. Karambol ve gol ve gol ve gol. Ve gol. Ve gol. İşte gol. Erhun alıyor. Giriyor. Şenol'a nefis orta. Türkan yetmiyor. Opa'nın çabası ve gol. Bakalım. Evet, Opa. İşte gol. Bakın burada Opa müdahale ediyor. Offside yok. Jabi hareketli, ortada Traore var. Destek geldi Muammer Tip. Jabi kaleye!
Müthiş bir gol attı. İnanılmaz bir gol attı. Jabi attı. Osman Jabi. Türkkan'la bu arada Mağusa Türk Gücü yedek kulübesi tartışıyor. Mağusa Türk Gücü yedek kulübesi Türkkan'ın yanına aktı. Sinirler gerildi. Hakem Türkkan'a sarı kart gösteriyor. Osman Şabi'nin golü müthiş. PlayStation'da kare R2'ye basarsın, bu golü atarsın. Kare R2'ye bastı. İlk yarı bitti. Hem nasıl bitti hem ne müthiş bitti. Giderken arkadaşlar onu sakinleştirmeye çalışıyor. Türkkan hala çok öfkeli. Sarı kartı var. Bu arada Türkkan'la Mağusa Türk Gücü taraftarlar arasında gerginlik. Biri Türkkan'a doğru geldi, yaklaştı. Türkkan, Mağusa Türk Gücü taraftarı. Gerek yok. Türkkan'ı uzaklaştırıyorlar oradan. Türkkan soyunma odasına giremiyor. Türkkan yedek kulübesinde. Türkkan konuşuyor Mağusalılarla, oradaki isimlerle. Büyük tehlike yaratabiliyor. Zihni Temelci gibi, Şenol Şoför gibi, Opa gibi isimler. O kafa kaleci! İşte o isimleri sayarken Zihni isimlerden biriydi. Mehmet Erol uzun gönderdi. Ceza sahası Opa! Opa! Opa çok kötü vuruyor. Opa için iyi fırsat. Hamit aldı verdi. Aldı. Traore. Traore ara pasını verdi. Şut şansı dışarı. Maçın ikinci yarısının en tehlikeli anında Muammer Tip var. Jabi. Jabi çok iyi döndü. Traore bindirme. Traore. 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 Traore girdi. Traore ceza sahasına. Traore dışarı. Traore. Şimdi Kuvvetli Şahin. Kuvvetli Şahin'i orta ceza sahasına Şenol indirdi. Erhon dışarı. Out. Jabi'nin koşu yoluna Jabi alırsa tehlike. Sekte. Bünyamin. Jabi araya girdi. Zihni sarı kart gelecek. Sarı kart. Zihni'ye. Zihni Temelci. Son adam beklentisiyle kırmızı kart bekliyor. Mağusa Türk Gücü karşısında Çetinkayalılar var bakalım. İşte pozisyon.
Batuhan alamadı. Batuhan faul yapıyor. Oo! Batuhan, sert anlar bunlar. Sinirler gerildi. Kartın rengi farklı olabilir. Sarı kart Batuhan'a. Mehmet Güllü dördüncü hakeme gitti. Mehmet Güllü'ye de sarı kart. Onun kahramanlarından Batuhan'ı burada. Mehmet Güllü'nün tedavisi kenarda yapılıyor. Recep'e doğru. Recep alamadı. Emre Kuvvetli Şahin sert müdahale. Emre'den sert müdahale. Kartın rengi kırmızı olacak. Kırmızı. Emre'yi oyundan atıyor Osman Özpaşa. Kuvvetli Şahin oyundan atılıyor. Bir de sarı kart çıktı 9 numarayla Hasan Celil'e. Kuvvetli Şahin'e kırmızı kart. Bir sarı daha geldi. İşte bu pozisyona kırmızı kart çıkıyor. Futbol sahalarında ender gördüğümüz görüntülerden biri. Yani kırmızı kartla oyundan atılıyor, üstüne bir de sarı kart gördü. Cabe sert müdahale. Bir kırmızı kart daha. Bir kırmızı kart daha. Bir kırmızı kart daha. Mehmet Erol oyundan atılıyor. Çok sinirlendiler. Yardımcılarla tartışmalar. Pozisyon hakikaten çok sevimli değil. Orta Recep'ten. Ve maç bitti. Çetinkaya 1, Mağusa Türk Gücü 1.